Selamünaleyküm arkadaşlar. Üzgünüz. Bir tane tavuğum ölmüş maalesef. Çünkü bana onu da belirteyim sizlerle arkadaşlar. Daha demin suları doldurdum. Tavuklarım gene büyüyorlar maşallah. Yemleme videosu yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha yemimiz belki geldi, sipariş verdiğimiz yer. Yani numarası yok sanırım, ondan bilemiyoruz arkadaşlar. Yani büyük ihtimal yarın gibi falan şeye gideriz, yem almaya gideriz. Ondan sonra sizlerle güzelce bir yemleme yaparız. Şimdi suları doldurdum. Almak isterdim. Yani çekim yapmak isterdim ama maalesef yapamadım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi ölen tavuğumuz vardı. Onu da şimdi göstereyim arkadaşlar. Ya da göstermek güzel iyi olmaz arkadaşlar. O da dursun. Tavuklarım da yemiyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ben nasıl olayın olduğunu size anlatayım. Sonra geçelim. Arkadaşlar bu tavuklar şimdi ışık arızalı demiştim biliyorsunuz. Biz bunun o ucu fiş tarafını baktık. Şu taraftaki o lambanın geçtiği yere baktık. Her tarafa baktık. Hiçbir yerde sıkıntı yok. Şu kapının oraya sıkışıyor mu dedik. Oraya da baktık. Orada da sıkıntı yok. Anlamadık. Birazdan tekrar her tarafı bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra akşam yakacağız. Ki ölümün sebebi de bu olarak düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Şu ışık şimdi olmalı ya arkadaşlar. Tavuklarımız şu köşelere yığılıyorlar. Biliyorsunuz sizin de tavuklarınız varsa görmüşsünüzdür. Buraya yığılmışlar. Sabah geldim. Ben zaten okula gidiyorum bildiğiniz üzere. Yani biliyorsunuzdur umarım. Okula gidecektim. Dedim şimdi ayakkabımı falan giydim. Ben servisi beklediğim yere çıktım. Sonra oradan geri geldim buraya. Şu yemleri dökülmüyor ya arkadaşlar bazen. Onu salladım. Sularına baktım. Tamam, güzel. Arkama bir döndüm, tam çıkıp gidiyordum. Şurada ölü tavuğumuz şu an dışarıda. Onu da göstermeyeceğim. Belki sonraki videolarda, gerçi o zaman kömerim zaten de. Göstermeyelim arkadaşlar. Yani düzgün olmasın. Tavuğumuzun biri su içiyordu. Şu iki ortadakiyle sol taraftakini doldurdum arkadaşlar ben. Şimdi yemiyorlar. Bayağı büyüdüler. Granül yem olsaymış şu an belki yumurtada olabilirlermiş arkadaşlar. Keşke de granül yem olsaydı. Bilemedik. Dediğim gibi önceki videoma şu an sildim zaten YouTube'dan o videoyu.
Kanalı kapatıyorum demiştim. Sonra dün kapatma falan diyenler oldu. Hem sizler dediniz hemen pes edilirim diye. Sonra bir de ben dün bir yere gitmiştik. Orada abilerim var benim. Onlar falan dedi kapatma, vazgeçme hemen, böyle işte desteklediler beni. Kapatmayayım dedim. Nazardan mı gitti bilmiyorum yani tavuğum. Ama işte yığılıyorlar üstüne. Ezildiğini düşünerek öldüğünü. Ezildiğini düşünerek öldü zannediyorum ben. Yani büyük ihtimalle öyle olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımız şu anlık kapatmıyorum arkadaşlar. Şu anlık kapatmıyorum. İleride yani nazar mı başka bir şey mi? Onu da sonra göreceğiz ilerleyen zamanlarda. İnşallah öyle bir durum değildir. Yoksa bu tontikler burada olamaz arkadaşlar. Bizden uzak Allah'a yakın olurlar. Tavuklarım da bayağı büyüyor arkadaşlar ya. Bayağı büyümüşler. Granül yem verdikten sonra fark oldu biraz. Yani dediğim gibi böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.